Selamlar sisterlarım, brotherlarım. Birkaç ay önce Excel üzerinde bir stok takibi programı yaptık birlikte. Gayet de verimli oldu, gayet de işe yarar bir program oldu. Bunu yapmamızın asıl sebebi eşsiz ürün üreten işletmeleri ilgilendiriyor olması. Piyasadaki stok takip programlarının genel mantığı bir stok kartı içine yüzlerce binlerce ürün sığdırmak. Bütün modülleri de bu şekilde entegre olduğu için diğer firmaları, yani eşsiz ürün üreten firmaları sıkıntıya sokuyor. Bu firmalar bu programları kullandığı zaman kendilerine entegre etmeye çalışıyorlar. Ama bir süre sonra işler tıkanmaya başlıyor ve özel yazılımlarla kendilerine sıfırdan tamamen kendi mantıkları doğrultusunda bir stok takibi programı yazdırmak durumunda kalıyorlar ve bunun da maliyeti çok yüksek oluyor. Bazı firmalar evet bunu karşılayabilir, bazı firmalar da bunları karşılayamayacak durumda oldukları için Excel'e yöneliyorlar. Excel'de bu işleri takip etmeye çalışıyorlar. Excel'de gerekli müdahaleler yapılmadığı zaman da hem zaman kaybı hem de çok ciddi bir iş kaybına maruz kalabiliyorlar. Bu geliştirmiş olduğum stok takibi tam da bu işletmeleri ilgilendirdiği için umarım bu işletmelerde çalışan arkadaşlar ya da bu işletmelerin sahipleri bu çalışmadan yeteri kadar faydalanabiliyordur. Yaptığımız çalışmada bir stok girişi ekranımız var. Gayet anlaşılır bir şekilde. Bu çalışmayı yine eşsiz ürünler olan bir kuyumcu mantığıyla yaptım. Ya şunu diyebilirsiniz. Ya arkadaş zaten kuyumcuların dünya kadar parası var. Gitsinler özel bir yazılım yaptırsınlar. Yazılımcılar da aç kalmasın, <laughs> ayakkabılarını yemesin diyebilirsiniz. Haklısınız. Aklıma yani çok uzun yıllardır kapalı çarşı piyasasında çalıştığım için böyle eşsiz ürün satan firmalardan aklımda kuyumcular vardı. Hatta bu tarz sıkıntıları ben kendim de yaşıyorum. Yani bir çözüm olarak ürettiğim işler bunlar. Ben burada altın diyeyim, siz başka bir şey anlayın. O şekilde yorun, kusuruma bakmayın. Bir stok giriş ekranımız var. Stok girişimizi orada yapıyoruz. Daha sonra bunu envanter bölümüne tek tıkla aktarıyoruz. Envanter bölümüne aktarma mantığımızda en alttaki satırdan başlayarak yazmaya başlıyor otomatik olarak. Daha önce yazılmış olanların üzerine gitmiyor, silmiyor. Bu şekilde de bütün envanteri görme şansımız oluyor. Envanter sayfası üzerinde de satış işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Satılan malı otomatik olarak üzerine kırmızı çizgi çizerek stoktan düşürmüş oluyor. Hem orada kalıyor, daha sonraki raporlamalar için bu çok faydalı oluyor. Hem de toplamdan hepsini düşürmüş oluyor. Bir sonraki rapor sayfamıza gittiğimizde de elimizde hangi üründen kaç tane kaldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Ne kadar maliyeti olduğunu ya da hangi üründen kaç tane satıldığını, ne kadara satıldığını ve ne kadar kar ettiğimizi görme imkanımız oluyor. Buraya kadar her şey güzel ve birçok arkadaştan da olumlu geri dönüşler aldım. Hatta programı da benden istediler. Ve bu programı da ben bütün YouTube katıl abonelerimle paylaşıyorum. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana destek verebilirsiniz. Katıl abonelerimin hepsine Google Drive klasöründe topladığım bütün PSD çalışmalarım, Adobe Premiere Pro çalışmalarım ya da After Effects çalışmalarımın bütün ham hallerini bulabileceğiniz bir Google Drive klasörüm var. Ona erişim imkanı için bana katıl butonuna tıklayarak destek verebilirsiniz. Programı buraya kadar gayet verimli bir şekilde getirdiğime inanıyorum. Fakat bundan sonra yine kuyumcu diyeyim ben, siz farklı bir şey anlayın. Orada prim usulü çalışan personel var, satıcı personel var. Bunların performansları da bu tarz firmalar için çok önemli. Yani kaç tane ürün satmış, hangi üründen kaç tane satmış, ne kadara satmış, bana ne kadar kar ettirmiş, benim ödediğim sabit ücret ne, ödediğim ekstra prim nedir, ben bu arkadaşa ne kadar para ödedim ve bu arkadaş bana bunun karşılığında ne vermiş? Bunları görebilecekleri bir performans tablosu da ekledim. Bu şekilde de bu stok programımızı tamamlamış oluruz. Bunun dışında ekstra raporlamalar tabii mutlaka ihtiyaç halinde olacaktır ama bu son yaptığım raporlama mantığıyla sonsuza kadar gidebilirsiniz. Orada size gayet güveniyorum. Yaparsınız artık bu noktaya kadar getirdiyseniz benimle birlikte. Bundan sonrasını patlatır giderseniz. Zaten bu performans raporunu da çok e-toplayla alacağım. Bunu zaten biliyorsunuz ama nereden neyi alacağımızın bir mantığı oluşması lazım kafamızda. Onları görürsünüz. Evet, yani çok e-toplayla istediğiniz bütün verileri alabiliyorsunuz ama işte maliyetleri, kar oranını, satış adetlerini, nereden neyi nasıl alacağım diye kafanızda soru işareti varsa bu video size yardımcı olur. Bu işi de çözdükten sonra artık sonsuza kadar Excel'de profesör olursunuz. Stok sayfamız aynen bu şekilde. Burada ürünleri girdik, envantere attık, birkaç tanesini sattık. Rapor sayfamıza geldik. Elimizde hangi üründen kaç tane var ya da kaç tane satmışız, ne kadar kar elde etmişiz, hepsini gördük. Etiketleri bu şekilde bastırıyoruz. Yani şuraya ürün girdiğiniz zaman etiket bas dediğinizde sizi direkt etiket sayfasına yönlendiriyor. Bir barkod yazıcınız varsa, şerit bir etiketiniz de varsa onu takıp buradan print dediğinizde zart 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 hepsini bir kere de çıkartır işin içinden. Al sana mis gibi bir stok programı. Peki performans işi nedir? Bakın burada Şeyma isimli arkadaşımız Ekim ayında coşmuş. Zaten bütün girişlerimizi ve çıkışlarımızı Ekim ayının 23'üne yani bugüne yaptığımız için Şeyma'yı biz Ekim ayında coşturduk. Verimlilik %22 benim burada vurgulamak istediğim, yaptığı satıştan elde ettiği karla aldığı ücret arasındaki verimlilik. Yani bu arkadaş ettirdiği satış karının %22'sini alarak gayet başarılı bir performans gerçekleştirmiş. Dolayısıyla Kasım ayına umutlu bakmamızı sağlayan bir performansı var. Öncelikle burada farklı olarak yaptığım Ayları metne çevirmek. Neden ayları metne çeviriyorum? Çünkü bakın bu performans sayfasında verileri ay ay görmek istiyoruz. Dolayısıyla da envanterde satış alanında 23.10.2021 yazdığımda bana direkt Ekim olarak yazdırması lazım. Ve benim de bunu bu şekilde takip edebilmem lazım. Yani 10 Ekim, 20 Ekim, 31 Ekim, 50 Ekim, 50 Ekim mi?
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Yazdığımda bana sadece Ekim verisini vermesini istiyorum. Bunun için şöyle burayı artık silerek en baştan başlayalım. Metne çevir diyoruz. Eşittir koyduk. Metne çevire tıkladık. Metne çevire tıkladıktan sonra işimiz kolay olsun diye formüllerden işlev ekleye de geliyoruz. Şimdi şunu silelim. Bize satış tarihi lazım. Satış tarihinde bakın 1, 2, 3, 4 tane A yazdığımızda Ocak olarak buraya yazdı, herhangi bir değer olmadığı için, yani 1, 1, 0, 0, 0 olduğu için buraya kadar çektik ve burada işimiz bitti. Bu ürünlerin girişini bu şekilde ben tek tek yapmadım vakit almasın diye. Zaten nasıl giriş yaptığımızı siz de biliyorsunuz. Yani bir maliyet tutarımız, giriş tarihi, etiketin üzerinde yazacak rakam, daha sonrası boş. Orası envanter, yani satış kısmını ilgilendirecek. Şuradaki verilerimizi de olduğu gibi silelim. Bakın artık hiçbir ürünümüz yok. İlk defa dükkanı açtık. Ekim ayında açtık. Bu ürünleri aldık. Tek tek buraya yazdık. Ekleye tıkladığımda buraya attı. Artık elimde bu kadar ürünüm var. Bunu da rapor sayfasında gördüğünüz gibi hiç satılan ürünüm yok. Hepsi, bütün girdiğim 11 ürünün 11'i de burada bu şekilde duruyor. Elimde 155.200 lira maliyeti olan bir stoğum var. Bunları satacağım ve para kazanacağım. Şimdi envanter kısmına gelelim ve pahalı olanlardan biraz satalım ki satıcı personelimiz bize kar ettirmiş olsun. Onu hemen işten kovmayalım. Alıcımız Acun. Satış tarihi 23.10.21. Satış tutarı etiketin üzerinde 21.780 lira yazıyor. Biz biraz iskonto yapmış olalım Acun Bey'e. 21.500 liraya satmış olalım. Gördüğünüz gibi bakın mevcut adet yazan kısım 0 oldu. Satılan adet otomatik olarak 1 oldu. Bu verileri girdiğim zaman. Satıcımız da Şeyma.
Şimdi Acun Bey gelmiş. Tabii tek bir ürünle gitmeyecek. Başka bir ürün daha alsın. 23 10 21. 31.680 lira etiket tutarı olan bir ürünmüş. Bunu da 31.500 liraya kendisine satmışız. Yine Şeyma Hanım satmış. Bir tane de 18 ayar bilekliğimiz var. Üzerinde 1.3 karatta pırlanta taşı varmış. Bayağı da değerli bir ürün. Tabii bunu da yine Acun Bey almış. 93.600 yazıyor. 93.000 liraya da vermişiz kendisine. Rapor sayfamıza geldik. Hemen 3 tane ürün çıktı elimizden. Bakın 146.000 lira satış tutarımız var. Satış karımız da 64.300 lira. Parayı vurmuşuz. Performansa geldiğimizde bakın burada Şeyma'nın bütün yaptığı işleri görebiliyorsunuz. Satış tutarı, satış maliyeti, satış karı. Bu satıştan ne kadar komisyon aldı? Mesela %15 hesaplamışız burada. 6500 lirada sabit maaşı varmış. Toplamda bu ay için 16.145 lira ücret hak etmiş. Bu da yaptığı satıştan elde ettiği karın %25'ine tekabül etmiş. Gayet başarılı bir performans sergilemiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Bir tane buraya boş sayfa ekleyelim. Şimdi burayı görüyorsunuz. Bir sürü ıvır zıvır var. Bunları tekrardan yazıp da dünya kadar zaman kaybetmeyelim. Şuraya kopyaladım. Bütün formülleri de siliyorum. Bunları hep beraber en baştan yazalım. Satış tutarı kısmını bulmak için yine işlev ekle diyoruz. Çok iyi topla bizim hayat kurtaran formülümüz. Ne dedik? Satış tutarı. O zaman işimiz satış tutarıyla, yani burasıyla. Bakın. Bütün envanterdeki bütün sütunu kopyalamış oluyoruz. Yani bizim envanterimizdeki bütün ürünler L5 ile L15 arasındaymış. 150 arasında da olabilir, 250 arasında da olabilir, 25.000 arasında da olabilir. Seçiminizi ona göre yapacaksınız. Satış tutarını bulmamız gereken aralığı seçtik. Şimdi başvurumuz. Neyi istiyoruz? Şeyma'nın yaptığı satışları istiyoruz. Ölçüt aralığımız 1. Envanter kısmına tekrar geldik. Bakın. Satıcı olan kısmı yine aynı şekilde işaretledik. Ölçütümüz ne? Şeyma. Bakın burada Şeyma'ya tıkladık. Daha sonra ikinci ölçütümüz ne? Ay. Hangi ayda yaptı bu satışları? Yine envanter kısmına geliyoruz. Bakın. Ayları seçtik.
Yine buradan ölçütümüzü işaretleyeceğiz. Burada da ocağı seçtik. Bunları tek tek yapmak yerine çok basit bir mantıkla bakın F4, F4. Neden F4 ile bunları birer kere tıkladım? Bu hücreleri sabitledim. Ne kadar kopyalarsam kopyalayayım aşağıya, sağa, sola hep L5 ile L15 arasındaki değerleri arayacak. P5 ve P15 yine aynı şekilde. Şimdi burada A2 dediğimiz bölüm satıcının ismi. Bunu da buraya sabitleyelim. Yine değişmez veri aralığımız. Burası, bunları buraya sabitledik. Artık bunu aşağıya sağa sola indirdiğimiz zaman bakın bu L5, L15, P5, P15 hiçbir şekilde değişmeyecek. Q5, Q15 de aynı şekilde değişmeyecek. Şimdi bu formülle bunu sağa doğru çektiğimizde istediğimizi bu şekilde çok kolay aldık. Bunun sonuna da aynı şekilde bir F4 ile müdahale edebilirdik. Şu şekilde. Bu şekilde yapmamız formülü aşağıya doğru kopyaladığımızda da aynı değerleri korumamıza yardımcı olacak. Satış tutarı kısmını çözdük. Satış maliyeti kısmını da şimdi en baştan yazmadan kopyalayarak gelelim. Bizi ilgilendiren kısım neydi satış tutarında? L'ydi. Buraya gelelim. Satış maliyeti bakın G sütununda. O zaman hiç vakit kaybetmeden L olan yerleri G olarak değiştirirsek zaman kazanmak için kopyaladığımızda hop maliyet kısmı da burada bu şekilde çıktı. Bakalım doğru mu? Maliyetimiz neymiş? 81.700'müş. Performans sayfamıza da gelelim. 81.700. Satış karı kısmı da çok basit zaten. Satış tutarından maliyeti çıkararak ulaşabileceğimiz bir veri. Böyle gelelim. Bu arkadaşı da kalınlaştıralım. Böylelikle Şeyma'nın bizim cebimize bu ay yaptığı satışlardan 64.300 lira koymuş olduğunu gördük. Hak ediş Şeyma yaptığı satıştan elde ettiği kardan %15'te kendine alsın. O zaman yine şöyle eşittir yapacağız. Hangi ay? Ocak ayın işte hangi aysa oradan 0.15 ile Çarpma işlemi yapacağız. Şöyle sonuna kadar getirelim. Evet. 9645 lirada bir hak edişi oldu. 6500 lirada sabit ücreti olsun. Şurayı da kırmızı yapalım. Koyu bir kırmızı. 6500 lirada sabit ücreti olsun. Toplamda ödenecek rakam artı komisyon artı ücret dedik. Şöyle çekelim. Toplamda da ödenecek rakam 16.145 hesaplandı. Verimliliği de yani şu şekilde yapalım. Eşittir. Toplam ödenecek ücret bölü satış karı şeklinde. Şunları da yüzde olarak gösterelim. Hücreleri biçimlendir dedik. Yüzde oranı bu şekilde gösterdik. 146.000 lira satış yaptık. 81.700 lirası maliyetli, 64.300 lira bize para kazandırdı. Daha sonra Şeyma yaptığı satıştan 9.645 lira prim, 6.500 lira da sabit bir maaşı vardı. Toplamda da bizden 16.145 lira hak etti ve bu ayki performansı aldığı ücretle elde ettiği kar arasındaki performansı %25, yani yaptığı karın %25'ini ödemiş olduk. Yani %75'i de bize kaldı. Demek ki Şeyma başarılı bir performans sergilemiş. Bir de hangi üründen kaç adet sattığını bulmak istersek şöyle bir bütün ürün kodları, ana kodlarını buraya yazarak hangi üründen Şeyma kaç tane satmış? Mesela 18 ayar bileklikte Şeyma çok iyi fakat 14 ayar ürünlerde çok kötü diye yorum yapmamıza yardımcı olur. İşte bekle diyoruz. Çok e-topla bizim hayat kurtaran formülümüz. Aralığımız adet, satış adeti işaretledik. Neyin adetini istiyorsak bakın kodlardan geldik. 14 ayar yüzük. Kim satmış olacak? Hemen satıcılardan Şeyma'yı seçtik. Şunu aşağıya doğru biraz uzatabiliyoruz. Hangi tarihte satış tarihleri ve Ocak. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra, bütün sütunları, satırları seçtikten sonra sabitleme işimiz var. Onu da anlatmıştım F4 ile. Genel alanların hepsini bir kere F4'e tıklayarak sabitlemiş olalım. Burada bazı değişkenler olacak. Değişkenlerimizi de burada seçelim. Aşağıya doğru birer değer artacağı için bakın bunu dolar başta. A2 Şeyma sabit kalacak. Bir kere tıkladık. C1'de sağa doğru kaydırdığımızda sütun sütun değişecek. Yani C, D olacak ama aşağıya doğru kaydırdığımızda sabit kalacağı için dolar işareti C ile 1'in arasında sabit kaldı. Şimdi bunu sağa doğru şöyle çekelim. Ve aşağıya doğru çektiğimizde Şeyma'nın 18 ayar yüzükten bir tane sattığı, 18 ayar bileklikten de 2 tane sattığını çok net bir şekilde gördük. Şimdi bütün adetleri toplamak için de gayet basit bir şekilde şöyle otomatik toplam yaptık. Şeyma'nın toplam bu ayda bize 3 tane ürün sattığını gösteriyor. Burada tabii ufak tefek düzenlemeler de yapılabilir. Mesela ne yapılabilir? Burada birçok sıfır var kafa karıştırdığı için. O sıfırlardan kurtulmanın yolu da koşullu biçimlendirmedir. Koşullu biçimlendirmeye tıkladığımızda bakın hemen burada eşittir var. Eşittir 0 diyoruz ve özel biçim dediğimizde rengimizi beyaz olarak seçiyoruz, basıyoruz ve işlem bitti. Bütün sıfırlar yok oldu, gitti. Burada bir de sayı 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 birçok hata oldu. Çünkü bazı değerlerimiz boş. Bunlar da formül uyguladığımız zaman maalesef bu hatayı yapıyor. Yalnız bunu düzeltmenin çok basit bir yolu var. Bunu hiç kafaya takmayın. Şöyle eşittirden sonra eğer hata yazıyorsunuz, bir parantez açıp noktalı virgül koyuyorsunuz formülün sonuna. Hata varsa iki denden atarak boş geç diyorsunuz ve parantezi kapatıyorsunuz. Enter yaptığınızda gördüğünüz gibi eğer bu sayı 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 0 0 yazan bütün hatalar giderilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi cillop gibi bir iş oldu. En baştan gelelim, bir toparlayalım.
Stok girişimizi burada yaptık. Daha sonra bunu envanterimize aktardık. Artık kafamız karışmasın diye burayı temizlememiz lazım. Sile bastık. Bütün formülleri tuttu. Formüller dışında ne varsa hepsini sildi. Bu da çok güzel bir özellik oldu bence. Tabii bu silmeden önce etiketlerimizi de basmış olmamız lazım. Envantere gönderdiğimiz kısım olduğu gibi kaldı. Hiçbiri silinmedi. Satışlarımızı yaptık. Daha sonra da raporlarımızı görüntüledik. Ne kadar kar ettiğimizi artık biliyoruz. Bu karı biraz daha açmak istiyorsak personel bazında geldik şuraya. Performans sayfası yaptık. Şeyma'nın bütün performansını bu şekilde görmüş olduk. 16.145 lira aldığı 16.145 lira karşılığında 64.300 lira da işletmeye kazandırmış. %25 performansla çalışmış. 1 adet 18 ayar yüzük, 2 adet 18 ayar bileklik satmış. Başarılı bir ay geçirmiş bu rakamlara göre. Gördüğünüz gibi eşsiz ürün satan firmaların stok takibi yapabilmeleri için Excel'de çok basit bir çözüm ürettim. Biraz tabii kafa patlatmak, Excel bilgisi, makro bilgisi gerektiren şeyler. Ama beni takip ettiyseniz başından sonuna bu seride, 3 videoluk bir seri bu. Bu noktaya kadar gelmiş olduğunuza eminim. Bu çalışma birçok işletmenin, Türkiye'de binlerce işletmenin işini görecektir. Faydalı videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve kafanıza takılan bütün soruları aşağıya yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Ben bütün yorumlarınızı okuyorum, bütün sorulara cevap veriyorum. Beni Instagram hesabım üzerinden de takip edebilirsiniz. Oradan da bana sorularınızı iletebilirsiniz. Bütün sorularınızı mutlaka cevaplıyorum. Gece gündüz demeden sizin için çalışıyorum, araştırıyorum, buluyorum ve ekranlara getiriyorum. Siz de lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.